Euscorpius e, Gülhanıma adını verdiğimiz e, bu yeni türü Konya'nın Beyşehir ilçesinde buldum. Dedegöl dağlarının eteklerine e, denk gelen bir bölgede, e, Beyşehir Gölü'ne yakın bir yerde çam ormanları içinde topladım. E, bu akrep türü e, bulduğumuz yerde ve yakın birkaç noktada e, Türkiye için endemik bir tür. E, bu türü e, o bölgede çam ormanları içinde bulduk. Çam ormanları içinde e, yayılan e, bir tür ve sadece buralarda bulunuyor. E, örnekleri toplayıp laboratuvar e, çalışmalarını yaptığımız, yaptığım zaman e, bu türün e, patellasındaki Trichobothrys sayılarının e, bilinen türlerden çok daha yüksek olduğunu gördüm. Aynı zamanda e, bu cins için çok da tipik olmayan bir şekilde e, tür iki renkli bir tür. E, böylece e, bilinen bütün türlerden çok rahat bir şekilde ayrılabiliyor. E, bu türe isim verirken e, eşimin adını verdim. E, çalışmalarıma yaptığı desteklerden dolayı. Bir türe isim verilirken e, genelde e, yazarın inisiyatifine bırakılıyor ve istediği şekilde isim verebiliyor. Çok ırkçı veya hakaret içermeyen bir şekilde bölge ismi, insan ismi verebiliyor. O sebeple ben ver, e, yaptığı desteklerden dolayı türe eşimin adını verdim. E, ve isimlendirme kaidesi olarak sonuna da e, A I ek, e, eki geldi. E, şu an için sadece Türkiye'de biliniyor e, ve e, bilinen türler içinde e, özellikleri çok rahat ayrılan Türkiye için endemik bir tür. E, çalışmalarıma verdiği destekten dolayı e, türün adını e, eşim Gülhanım Yağmur'a ithaf ettim ve e, türün adı Euscorpius gulhanimae oldu. E, Latince isimlendirme kurallarından dolayı adına A eki geldik ve ilk ismi olan e, Gülhanım, e, Gülhanım isminin adına ekledik. E, bu türü e, akrepler üzerine e, özellikle yayın yapan saygın bir e, bilim dergisi olan e, Euscorpius dergisinde yayınladık. Amerika merkezli yayın yapan e, ve böylece bilim dünyasına tanıtılmış oldu.